Eymen'cim ne yapıyorsun?
Baloncuk yapıyorum.
Yap bakayım. Üç yer var. Üçünden de üfle. Yavaş üfle. Yavaş üflersen olur. O kadar çalkalamana gerek yok. Neden olmuyor? Ben bir deneyebilir miyim?
Yani o zaman duygu yapsın.
Aa, ben deneyeyim.
Tamam Duygu Hala yapsın. Sen biraz uzakta dur balonları yakala.
Biraz daha köpüklü bir su.
Aa olmuyor gerçekten.
İşte oldu.
İmar yapsın mı?
Hadi yapsın. Üfle. Hadi üfle bakalım.
Üfle anneciğim.
Üfle üfle gelir o.
Eymen'cim istersen Duygu Hala yapsın sen de yakala.
Aa Eymen yakalasın. Ver.
Akın.
Yakaladım. Yakaladım. Yakaladım.
Olmadı.
Ver Duygu Hala yapsın.
Bir daha yapalım. Bir de ben deneyeyim. Bir de sen dene. Bir de ben deneyeyim. Bir de Eymen denesin. Hadi bakalım Eymen yakalayabiliyor mu?
Sen biraz uzakta dur. Kaç kaç yüzüne gelmesin. Kaç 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 Eymen. Kaç.
Aa!
Gel tamam gel o tarafa doğru kaç.
Gel gel.
İmar yapsın mı?
Bir daha şimdi de Eymen yapsın. Üflesin bakalım. Yavaşça üfle.
Hı hı.
Allah aşkına.
Eymen sen onu yapamıyorsun. Diğeri gibi değil. İstersen biz yapalım sen de yakala.
Hadi üfle. Hadi üfle. Çabuk çabuk kaçmasın.
Bak suyu dökülecek. Suyunu dökme sakın Eymen. Suyu dökülecek sakın.
Hadi bakalım bir daha.
Ver Duygu Hala yapsın.
Hadi bakalım bir daha.
Ver Eymen.
Bir ben yapayım bir Eymen yapsın.
Ama suyunu döküyorsun.
Hadi bir daha. Ben de deneyeyim, Eymen de denesin. Üfleyeyim mi?
Yapayım mı?
Hadi bir daha.
Tamam gel şimdi.
Hadi bir daha. Eymen yapayım mı? Yakala yakala yakala. Getir onları yakala hepsini.